Selam, nasılsınız? Bugün çok güzel bir pazar gününden sizlere bir vlog açtım. Bu vlog aşı vlogu arkadaşlar. Yani aşı olacağım salı günü iki gün sonra. Az önce de test yaptırdım. Covid pozitif miyim değil miyim diye öğrenmek istiyorum aşı olmadan önce. Çünkü eğer pozitifseniz bunu bilmeniz önemli bir sonraki süreç için. Özellikle aşı olmayı planlıyorsunuz. Yurt dışındaysanız zaten aşılar üniversitelerde bedava. Bunu bir şekilde halledip aşınızı olup ondan sonra, pardon, ilk önce testinizi olup ondan sonra da aşınızı olabilirsiniz. Zaten aşı yaşı da şu an otuz otuz beşe kadar düştü Kuzey İrlanda'da. Farklı bölgelere göre farklı iş, işliyor. Mesela İskoçya'da farklı, Galler'de farklı gidiyor. Bu sebepten dolayı da ben de aşı olma kararı aldım ama ilk önce pozitif miyim, negatif miyim diye bakacağım. Çünkü bir kırgınlık var üzerimde. Hani bunun sebebi genel sezon değişikliğinden kaynaklı mevsimsel bir rahatsızlık mı yoksa Covid'den dolayı mı bir öğrenmek istedim. Az önce testi verdim. Bir saat sonra da sonucu bana mesaj olarak gelecek. O zaman yine açarım zaten. Ondan sonra da iki gün sonra da aşı olacağım. AstraZeneca olacağım. Yan etkilerin çok fazla olduğunu söylüyorlar. Hani açıkçası onu merak ediyorum. Bütün yaşadığım tecrübeleri sizlerle bu hafta paylaşacağım. Bu videoda göreceksiniz. Şu an manzara çok güzel yani bir göstereyim. Biraz e, rahatlamak istedim. Sonra da eve doğru yürüyeceğim. Ve bugün biraz ders çalışmam gerekiyor. Yarın da tatil zaten. Yani biraz tatil zamanlarında ders çalışmak beni daha böyle mutlu ediyor yani ne bileyim. Hani böyle bir, bir iki saat yine ne bileyim bir iki saat böyle çalıştığın zaman çalışmak gibi gelmiyor. Böyle hani üzerinde bir baskı hissetmiyorsun ya, öyle bir şey. Göstereyim size manzarayı. Zaten arkada da botanik park var. Şurası da açılsın çok istiyorum. E, normale dönmek çok istiyorum artık. Pazar günü normalde bu saatte burası bu şekilde bu kadar az kalabalık olmaz. O yüzden size göstereyim. Kimse yok. Ya şurada normalde buralar full dolu oluyordu. Şu an kimse yok. Saat o kadar da erken değil aslında. on bir buçuk. Fakat pazar günleri böyleymiş. Arkası da göreceğiniz üzere şöyle bir yerde. Şöyle bir bankta oturuyordum. Kendime geldim. Beni mutlu ediyor burası. Şimdi ufak ufak yürüyüş yapacağım. Ee, eve doğru yürüyeceğim. Bugünlük sporumu da yapmış olurum. Yani şu aşıyı olsam o kadar rahatlayacağım ki. Yani normal hayata dönmeyi gerçekten çok özledim artık. Şu an zaten lockdown kalktı. Hani herkes barlara bilmem ne. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Sanki kovid on dokuz bitmiş gibi davranıyorlar. Anlayabiliyorum. Herkesin canına tak etti. Ekonomi zaten bayağı sarsıldı burada da. Çünkü fiyatlar arttı yani. Hani bundan bir sene önce aldığım şey alışveriş masrafım aynı tutmuyor mesela, daha fazla oldu. Benim de aklıma şey geldi yani bu biliyorsunuz bu kovid on dokuz döneminin başlarında alışveriş videoları falan çekiyordum işte marketlerinde ne kadar tutuyor falan diye. Onların hepsini çıkaracağım. Aynı şeyleri aynı mağazalardan tekrar alacağım ve hani bir sene içerisinde bir enflasyon olmuş mu, gizli gizli bir enflasyon olmuş mu onu görmek istiyorum. Ona bakacağım. O videoyu da izleyin yani. O yüzden bildirimleri açın. Tamam mı? Abone de olun.
Videoya like da atın. <laughs> O şekilde yani. Öyle. Neyse, sonuç geldiği zaman tekrar açacağım videoyu. O zamana kadar görüşürüz. Eve geldim ve testi, test sonucum çıkmış bile ben yürüyene kadar eve. Negatif. Yani kesinlikle artık aşı olmamda hiçbir sıkıntı, hiçbir sorun yok. Artık salı gününü bekleyeceğiz. Hatta salı gününe hazırlanacağım. Çünkü kol ağrısı vesaire olursa hani yemek yapma, alışverişe çıkma gibi sıkıntılarım olabilir. O yüzden evdeki eksiklikleri falan belirlerim. İşte önceden yemek yaparım, koyarım falan vesaire. O tür şeylerle ilgilenirim. Salı günü artık aşı olacağım. O yüzden salı günü sabahında görüşürüz. Dın dın dın. Aşı günündeyiz. Dün çok gerildim. Akşam doğru düzgün uyuyamadım doğal olarak. Sesim bu arada nasıl geliyor bilmiyorum çünkü suyun yanındayım. Nehir aşı merkezi de hemen şurada. Yaklaşık on yedi dakika sonra aşı sıram gelmiş olacak. Ki zaten beş dakikaya da orada olacağım. Acayip gerginim. Yani çok normal. Nasıl bir aksiyon gösterecek vücudum hiçbir fikrim yok. Göreceğiz. Onun dışında dün alışverişlerimi yaptım. Yemek yaptım. Hani bir iki gün belki kolumu kaldıramam, rahatsızlanırım diye. Ama yani çok da kendimi o... Ay şimdi tren geçiyor ya. Dur. Evet, çok da kendimi de şartlandırmak istemiyorum. Çünkü psikolojik olarak kendi kendime rahatsızlanabilirim. Öyle bir yapım var yani. İçeriği çekmeyeceğim. Ama şundan bahsedeyim biraz. Yani aşı merkezi nasıl bir yer? Günde kırk bin kişi aşı olabilecek şekilde bir yer yaptılar. Burası normalde eskiden maçların yapıldığı stadyumdu. Kapalı stadyumdu. İşte ne bileyim konserler falan veriliyordu. Orayı komple kapatıp bölmelere ayırıp kırk bin kişi, günde kırk bin kişinin aşı olacağı şekilde adamlar yaptı. Ve şu anda yani Kuzey İrlanda'da normalde bir milyon sekiz yüz kişi yaşıyor. Bayağı bir ya aşı yaşı otuza düştü ve herhalde iki haftaya kadar tahminimce de yirmi beşe yirmiye doğru düşecek. Ve bu iş bitmiş olacak. Hani bu iş yapılacaksa da böyle yapılması gerekiyor gibi gözüküyor. Eğer ilk yarım saat herhangi bir alerjik reaksiyon göstermezsem sadece baş ağrısı, hafif ateşte yırtacağım. Ama onun dışında bilmiyorum. Neyse öyle şimdi. Center'a doğru gidiyorum. Ee, bir video çekmeyeceğim içeride çünkü uygun görmüyorum. Arkadaşlar hem oradaki çalışan insanları strese sokmuş olursunuz. Hem de ne bileyim yani gerek yok. Normal aşımı olup çıkacağım. Çıktığım zaman da süreci anlatırım zaten. Birazdan umarım görüşürüz.
Aşı oldum. Bakın şurası test merkezi. Şurası. Aslında burası, orası normalde şeydi, konser alanıydı. O kadar güzel bir sistem kurmuşlar ki. Hani çıktım şimdi de şurada hemen konuşayım sonra eve gideyim diye. Çünkü acayip soğuk hava bugün. İçeri giriyorsunuz. İlk başta sistem kaydınızı yapıyorlar. Yaklaşık sekiz tane bölme ayırmışlar. sekiz tane kuyruk var. Bunun iki tanesi ikinci doz aşısı içinde. İşte geri kalanı da ilk doz içinde. Zaten çoğu doz, yani ilk doz almaya gelenlerin çoğu gençti, yani benim yaş grubumdaydı. Giriyorsunuz, bir sürü bölme var. İlk önce sizi e, bilgilendirmek için bir tane çıktı vermişler aşıyla ilgili. O aşıyla ilgili işte bilgilendirme yapıyorlar. İşte soru soruyorlar. Herhangi bir alerjiniz var mı? Alerjik reaksiyon gösterdiğiniz bir ilaç var mı vesaire diye. Ardından bir ilaç kullanıyor musunuz? Kronik bir rahatsızlığınız var mı? Bunların bilgilerini alıyorlar. Bunları aldıktan sonra da ben doktorla işte hani ismi farklı olunca işte nere, nereden geliyorsun falan gibi sorular. Sonra doktor da Türkiye'ye gitmiş. Tabii ki de her zaman olduğu gibi buradaki bütün yabancılar genelde bir Türkiye tatile gidiyor. Gerçi bu Gelibolu'ya gitmiş, bir de dağ tırmanışına gitmiş galiba. Yani biraz detaylı anlatmadı. Zaten çok hani öyle muhabbet edecek bir ortam da yok. Ondan sonra neyse bu tür konuşmalar oluyor. Bittikten sonra sizi başka bir hemşire alıyor. Benim dikkatimi çeken şey, bu arada fotoğraflarını koyacağım. Yani ben fotoğraf çekmedim. Dediğim gibi etik bulmuyorum içeride fotoğraf çekmeyi veya video çekmeyi ya da aşı olurken fotoğraf çekmeyi. Bu yüzden internetten S S A Arena'da aşı merkezine nasıl kurulduğunu göstereceğim. Siz de görmüş olursunuz. Hatta koyarım şuraya falan. E, fotoğraflarda da gördüğünüz gibi çok büyük bir şey oluşturmuşlar. Bir de büyük bir ekranda, normalde orası maçların yapıldığı bir stadyum. Büyük ekranda hafta başından beri kaç kişiye aşı yaptıklarını yazmışlar ve güncelleniyor sürekli aşı olan kişilerde seksen altı bin yazıyordu. Bugün e, günlerden salı ve saat daha dokuz. Çok büyük bir rakam, yani gerçekten büyük bir rakam. Neyse, doktorla görüştükten sonra sizi başka bir hemşire alıyor. Yani yaklaşık yüz elli tane falan yani kişi çalışıyordu orada. yüz elliden de fazla olabilir. Hemşireler, doktorlar, işte giriş yaparken kaydınızı alan, çıkış yaparken de kaydınızı alanlar var. Bir de kart veriyorlar. Kartımı da hatta göstereyim. Göstermeyeyim de şöyle bir kartım var. Bu benim aşı olduğumu gösteriyor. İşte üzerinde de adım, soyadım yazıyor. Ne zaman aşı olduğum, hangi işte numara olduğu, hangi aşı olduğu yazıyor. Bir de ikinci aşımın ne zaman olacağını tarihi de yazıyor. Yani o günde gelip buraya yine aşı olacağım. Ee, herhangi bir seyahate giderken kullanalım diye veriyorlar zaten anladığım kadarıyla. Ki artık sanki seyahat ederken de hep aşı ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Neyse, aşıyı olduğum zaman yani başka bir bölmeye geçirdiklerinde beni o aşının üzerinde sizin isminiz yazıyor. Yani etiketin direkt sizin isminize göre basmışlar zaten. Yani isminiz yazıyor. Hani aşıda bir şeylik yok. Hani mesela başkasının aşısı Nasıl diyeyim size yani hani yarım kullanılmış şişe falan, hani o tarz böyle biliyorsunuz bize komplo teorileri çok kurulduğu için öyle bir ihtimal yok. Benim adıma yazılmış bana özel aşı vardı. O aşıyı yapıyorlar. Kolunuzu işte şey tutarsanız, ben çok gevşek tuttum kolumu. Gevşek tuttuğum için de hiçbir şekilde acı ağrı şu an hissetmiyorum. Sadece bundan sonrası çok önemli. Aşı olduktan sonra işte on ile otuz dakika arasında reaksiyon gösterme ihtimaliniz oluyor. Bu ihtimalin olmaması için bir de gözetleme alanı oluşturmuşlar. Bir sürü sandalye var. Sandalyelere oturuyorsunuz aşı olduktan sonra. Tabii aşı olurken bir beş dakika tutuyorlar. Aşı olduktan sonra yürütüyorlar. Sonra gözetleme yerinde oturuyorsunuz. Sürekli doktorlar dönüyor etrafınızda. Herhangi bir rahatsızlığınız olduğu zaman elinizi kaldırmanız onların müdahale etmesi için yeterli oluyor zaten. Sonra orada da bir süre bekledik. Süre bittiği zaman da check-out sistemi var. Çıkış yapıyorsunuz. Bir sürü kasiyer gibi bir alan düşün yani bir on tane kasiyer işte duruyor falan varsa varsayın. Oradan işte bekleme sürenizin bittiğini gösteren belge var. Böyle minik bir tane çıktı vermişler. Onu da verdikten sonra artık çıkıp gidiyorsunuz. Şimdi onu verdim ve çıktım. Herhangi bir sıkıntım yok. Şu an sadece şey önerdiler. Eğer herhangi bir ateşim çıkması veya baş ağrısı olursa altı saatte bir parasetamol alacakmışım. Onun dışında hiçbir şey önermediler. iki üç gün oluyormuş ama herkeste de olmuyormuş. Sadece böyle bir yan etkisi olabileceğini, kolda biraz hani ağrı olacağını söylediler ki çok normal aşıdan sonra. Bundan sonrası önemli olan, şimdi şu andan itibaren benim için saat başladı. Eğer bir yan etkisi oluşacaksa on iki saat içerisinde oluşur diye düşünüyorum. Oluşursa da zaten paylaşacağım. Bu video devam ediyor. Yani üç gün kadar çekeceğim. Eğer bir şey olmazsa bir sıkıntı yok. Zaten eve gidip ders çalışmam lazım şimdi. O yüzden hava yani soğuk olmasa biraz daha dolanırdım ama şu an eve gidiyorum. Evde görüşürüz. Bütün gün yattım diyebilirim neredeyse. Muhtemelen yatmaya da devam edeceğim. Avrupa yakasını açtım, onu izledim. Kolum şu an bayağı acıyor. Hani şu kısmı komple acıyor. Sersemlik var. Bir de maalesef mide bulantısı yaptı bende. Yani normalde yerim hani böyle bu zamanlarda genelde halsiz olduğum zaman yemeğe daha çok odaklanırım ama hiçbir şey yemiyorum. Midem aşırı derecede bulanıyor. on kişiden birinde gözüküyormuş. <laughs> Şanslı bir insanım. Zaten bütün hani görünmesi gereken şeyleri yazdıkları için kağıttan bakıyorsunuz. Hani onun dışında bir yan etki görürseniz e, arıyorsunuz. Çok güzel sistem kurmuşlar. Muhtemelen yarına falan toparlarım diye düşünüyorum ama açıkçası bugün yatacağım. O yüzden yarın görüşürüz. Yarın sabah daha iyi olmayı planlıyorum.
İkinci gün. Dün akşam o kadar çok ateşim çıktı ve titremem oldu ki gerçekten hani çok yardıma ihtiyacım olduğunu düşündüm. Sürekli kalkıp su içtim. altı saatte bir parasetamol aldım. Hala alıyorum. Ee, ateşim ara ara yükseliyor. Bir yarım saat önce otuz yedi dereceydi. Bir duş aldım. Duş aldıktan sonra daha iyi oldum ama e, gerçekten insanı zorlayan bir süreç. E, fakat artık yavaş yavaş bittiğini düşünüyorum. Bir gün daha dinleneceğim. Kas ağrım çok fazla oldu. Onun dışında da çok zor zorlandım ya. Yani zorlanmadım diyemeyeceğim. Yani AstraZeneca'nın yan etkileri on, on kişinin de onda bir de gözüken bütün yan etkilerini yaşadım neredeyse. İştahım çok kesildi. Hiçbir şey yemek isteme, istemiyorum. Hala istemiyorum. Ee, büyük bir kırgınlık var. Yani böyle şey gibi grip olursunuz ya, hani grip olduğunuz zaman ateşiniz de yükselirse daha da kötüleşirsiniz. Aynı onu yaşıyorsunuz. Ee, bu şekilde geçiyor ama yani vücudumun buna tepki göstermesi bir yandan da iyi çünkü antikor üretiyor falan. O yüzden işe yaradığını düşünüyorum. Yani öyle düşünüyorum. Bu şekilde. Aşı olma süreci kolaydı. Ee, aşı olduktan sonraki yan etkileri de genel olarak böyle geçiyor ama şu an daha iyi hissettiğim için artık bu videoyu kapatabilirim. Çok uzun olmamıştır umarım. Tam olarak bilmiyorum. E, fakat siz de eğer aşı olacaksanız, AstraZeneca olacaksanız benim size önerim kesinlikle bir çorba falan hazırlayın, buzdolabınıza koyun. Hani hemen ısıtıp böyle içebileceğiniz şekilde. Çünkü yani bu sabah kolumu kaldıracak halim yoktu. Hemen konfleksi bile tabağa zor koyup böyle yedim. Hani ilaç alayım diye. Sonra yattım zaten. İki gün boyunca tamamen uyku ve yatmakla geçirdim diyebilirim. Şu an biraz daha iyiyim ama öyle çıkıp yürüyüş yapacak bir halim de yok. E, dinlenmeye devam edeceğim. Ama artık o kadar zorlamıyor. Yani çok kötü bir durumda o beni zorlamayacağını düşünüyorum. Bu haftalık video böyle oldu. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.